2020 yılı dayanılmazdı.
Benim için boşluktu.
Kaostu.
Felaketti.
Hüzündü.
Herkes için sınavdı.
Hüsrandı.
Bizim için bir mukadderattır.
Biz Saadet Partisi Ortahisar Gençlik Kolları olarak inanıyoruz ki ne kadar zor günler yaşarsak yaşayalım, karanlığın en koyu olduğu dönem şafağa en yakın dönemdir.
Bu sebeple 2021 yılında virüsün değil sevginin bulaştığı, testlerin değil yüzlerin pozitif olduğu, sosyal mesafenin değil sosyal adaletin ve eşitliğin olduğu, toplumun üst kesiminde biriken zenginliğin aşağılara damladığı, bu ülkenin şarkısında gençlerin de yer aldığı bir Türkiye istiyoruz.